Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere hazır deri çanta kiti ile rafya ipten ördüğüm clutch çantamızı tarif edeceğim. Çantamızı inceleyelim. Çok güzel bir kit. Bu kitleri Atölye Gülen Çanta'dan temin edebilirsiniz. İçerisi astarlı, derisi de oldukça kaliteli ve güzel. Bu tarz örgü çantaları seviyorsanız ya da üretip satıyorsanız mutlaka bu kitleri denemenizi tavsiye ederim. Çünkü çok hayat kurtarıcı. Fermuarlı, astarlı uğraşmadan böyle güzel şık çantalar elde edebilirsiniz. Hemen ölçüsünü de söylemek istiyorum. Burada boyu 23 santim, eni de 30 santim. Ben sade bir model sevdiğim için bunu kendim hazırladım. Böyle trabzan çalıştım ama sizler daha farklı iplerle daha farklı modeller çalışabilirsiniz. Yapımı bu tarif edeceğim çantamın çok çok kolay. Umarım sizler de beğenir ve denersiniz. Tarifimize geçelim. Çantamız için deri bir kit kullanacağız. Şöyle yakından göstermek istiyorum. Bu kitleri Atölye Gülen Çanta'da bulabilirsiniz. Astarlı, fermuarlı. Bakın burada delikleri mevcut. Çok güzel. Dikişi, derisi vesaire çok çok kaliteli. Birçok seçeneği de mevcut. Videomuzun açıklama kısmına Atölye Gülen Çanta'nın Instagram hesabını ekleyeceğim. Oradan tıklayarak ulaşabilirsiniz. Çantam için rafya ip kullanacağım. Bu rafya ipler ithal rafya ipler. Dokusu biraz şöyle kalın göstermek istiyorum. Kalın rafya ipler. Bu 100 gramlık rafya bir ipti. Atölye Gülen Çanta'da birçok rafya ip seçeneği var. Oradan bakabilirsiniz. Şöyle kenara alıyorum. İpimi de açmıştım. Bakın dokusu bu şekilde. Tığ numaram da 4 milim olacak. Sizler elinizin sıkılığına, gevşekliğine göre ve rafya ipin inceliğine, kalınlığına göre tığ numaranızı belirleyebilirsiniz. Şimdi çantamızı örmeye başlayalım. İlkin şurası kenar kısmı olsun istiyorum ben, ya da şurası da olabilir. Bu noktadan, elçiğin olduğu yerden başlayalım. Bakın şu iki parçanın olduğu dikiş noktası biraz mesafeli olduğu için şu kenar noktalara üçer tane sık iğne yapacağız. Diğer yani şu arada kalan deliklere de iki tane sık iğne çalışacağız. İlk noktadan batarak başlayalım. Tığımızı direkt batıyoruz. Rafya ipimi tığımın ucuna alıyorum ve ipimin ucunu buradan çıkarıyorum. Ve direkt bir zincir çekiyorum. Bu noktaya tekrar batıyorum. İlmek çıkarıyorum. İki ilmeğim var. Sık iğne örüyorum. Aramızda yeni başlayanlar varsa sık iğne nasıl yapılır, ikili trabzan vesaire detaylı videosunu paylaşmıştım. Videomuzun açıklama kısmına linkini ekleyeceğim. Oradan tıklayarak ulaşabilirsiniz. Tekrar aynı boşluğa batarak ikinci sık iğneyi örüyorum. Bu zinciri bir sık iğne kabul edeceğiz. 1, 2, 3 tane sık iğnemiz olmuş oldu. Şimdi bir sonraki boşluğa batıyoruz. İlmek çıkardık. 2 ilmeğimiz var, sık iğne. Tekrar aynı boşluğa batıyoruz. İlmek çıkardık. İkinci sık iğne. İlkini 3 başladık. Şu köşe noktası olduğu için 3, 2, 2 devam edeceğiz. Bakın kısa ipte arada gizleyerek örüyoruz. Bir sonraki boşluğa batıyorum. İlmek çıkardım. 2 ilmeğim var. Doladım. Sık iğne örüyorum. Tekrar aynı boşluğa batarak sık iğne çalışıyorum. Şimdi bu şekilde ilkini 3 yaptık. Diğerlerini 2 2 devam edeceğiz. Ta ki şu birleşme noktasına kadar geleceğiz. Bu son nokta. Bakın şu birleşme noktasının dikişin olduğu noktaya, bu noktaya 3 ve bu noktaya da 3 tane sık iğne yapacağız. Diğer noktalar 2 tane batarak sıra sonuna kadar devam edeceğiz. Sıramızın sonuna geldik. Bakın dönüşlerde buradaki son boşluğumuza ve ilk boşluğumuza 3 tane sık iğne örerek dönüş yapmış olduk ve diğerlerine ikişer tane batarak devam ettik. Şimdi son boşluğumuz, bu boşluğa da 3 tane sık iğne örüyoruz. 1, 2 ve 3. Şimdi buradaki zincir ilk sık iğne kabul etmiştik. Bu zincirin içine şu şekilde batıyoruz. İlmek çıkarıp kaydırma yapıyoruz. Bu noktayı bağlamış olduk. Şimdi bu sıraya has bir tane zincir çekeceğiz. Ve bu zincirin içerisine batarak ilmek çıkarıp sık iğne öreceğiz. Şimdi bir sonraki sık iğnenin de yine orta noktasına batacağız. Aynı başak modeli verir gibi düşünebilirsiniz. Şöyle tam ortasından çıkarayım. Arka kısmından da ilmek çıkarıp sık iğne örüyoruz. Bir sonraki sık iğnenin bakın V noktası var. Tam orta kısmına batıyoruz. Sık iğnenin tam ortasına batıyoruz. Şöyle arkadan çıkacak. Buradan ilmek çıkarıp sık iğne örüyoruz. Bir sonraki sık iğnenin yine tam orta kısmına batıyoruz. Arkadan bu şekilde çıkacak. Bu şekilde ortasına batarak başak modeli vererek örüyoruz. Şöyle birazcık örelim. Katip gibi zor örülmüyor. Sert bir rafya ama sert olması katip gibi zor örülüyor anlamına gelmiyor. Biraz dokusu sert ama ben rahat ördüm.
Şimdi bu şekilde başak modeli vererek sıra sonuna kadar devam ediyoruz.
Sıramızın
Sonuna geldik. Son sık iğnenin de içerisine batarak başak modeli şeklini veriyoruz. Fakat burada direkt başına dolayıp toplamıyoruz. Bakın son sık iğnenin içerisine batıp ilmek çıkardık. Tığımızda tutuyoruz bu ilmeği. İlk sık iğnenin arka tek kanadına tığımızla batıyoruz. Böyle tepe boşluğuna değil de arka tek kanadına tığımızla batıp bu noktadan ilmek çıkarıp çıkardığımız ilmeği diğer iki ilmeğin içerisinden geçiriyoruz. Sonrasında 1, 2, 3 zincir çekip tığımızın başına doluyoruz. Şimdi arka tek kanadını aldığımız sık iğnenin tepe boşluğuna batarak ilmek çıkarıyoruz. 3 ilmeğimiz var. İkisini birlikte tekrar doladık. İkisini birlikte çekerek burada ikili trabzan oluşturuyoruz. Tığımızın başına tekrar doladık. Bir sonraki sık iğnenin tepe boşluğuna batarak ilmek çıkarıyoruz. 3 ilmeğimiz var. Tığımızın başına doladık. İkisini birlikte doladık. Tekrar ikisini birlikte çekerek ikili trabzanlar oluşturuyoruz. Her bir sık iğne boşluğuna batarak ikili trabzan örüyoruz. Tığımızın başına doluyoruz. Sık iğne boşluğuna batarak ikisini birlikte, ikisini birlikte örerek ikili trabzanlarımızı bu şekilde tamamlıyoruz. Şimdi sıra sonuna kadar bu şekilde devam edelim. Sonuna geldik. Tığımızın başına doluyoruz. Buradaki sık iğnenin de tepe boşluğuna batarak ilmek çıkarıp ikili trabzan örüyoruz. Şimdi buradaki 1, 2, 3 zinciri bırakıyoruz. İlk başladığımız ikili trabzanın tepe boşluğuna batarak ilmek çıkarıp kaydırma yapıyoruz. Bu kaydırmadan sonra 1, 2, 3 zincir çekip tığımızın başına doluyoruz. Ve bakın buradaki ilk trabzanın tepe boşluğuna batarak yine ilmek çıkarıp ikili trabzan devam ediyoruz. Yani buradaki aradaki zincir hiç belli olmayacak. Buradaki başlarken ve biterken 1, 2, 3. zincirin içine batarak birleştirme yapmayacağız. Buradaki trabzanın tepe boşluğuna batarak yukarı çıkacağız ve buradan kaydırmayı uygulayacağız. Şimdi trabzanımızı ördük. Tekrar tığımızın başına doluyoruz. Bir sonraki trabzan boşluğuna batarak ilmek çıkarıp ikili trabzan örüyoruz. Oldukça kolay bir örnek. Sadece ikili trabzan devam edeceğiz. Tığımızın başına doluyoruz. Bir sonraki boşluğa batarak ikili trabzan örüyoruz. Modelimiz bu şekilde devam edecek. Oldukça sade ve şık olacak. Zaten rafya ipin çok güzel bir görünüşü var. Şimdi tekrar sıra bitişini bir kez daha sizinle gösterelim. Bu sırayı da tamamlayalım. Bir kez daha bitişi ve başlangıcı birlikte yapalım. Tığımızın sonuna geldik. Tığımızın başına doluyoruz. Son trabzanın tepe boşluğuna da batarak İkili trabzan örüyoruz. Bakın buradaki gibi değil. Burada sık iğnenin tepesine de batmıştık. Burada gizleme yaptığımız için burada zincir vesaire yoktu. Buradaki gibi değil. Burada şimdi son trabzana da bir tane trabzan örerek bitirdik. Burada bir de kaydırma noktası var. Bu noktaya batmıyoruz. Eğer bu noktaya batarsak artırma yapmış oluruz. Şimdi birleştirmeleri 1, 2, 3. zincire batmayacağız. Burada direkt ilk başladığımız trabzanın tepe boşluğuna batarak ilmek çıkarıyoruz ve diğer ilmeğimizden kaydırıyoruz. Bunu yapmamızın sebebi burada zincir çok göze batmayacak, trabzanmış gibi görünecek. Yani başlangıç ve bitiş noktası çok da belli olmayacak. Şimdi tekrar 3 zincirle yukarı çıkıyoruz. 1, 2, 3 zincirle yukarı çıktıktan sonra tığımızın başına doluyoruz. Ördüğümüz, bakın kaydırma yaptığımız ilk trabzanın tepe boşluğuna tekrar batarak ikili trabzan örüyoruz. Yani bu zincir arada kaynamış oluyor. Şimdi böyle devam ederek başlangıç ve bitişi bu şekilde yaparak trabzanlar örerek çantamızı yeteri kadar uzatacağız. Astarımıza göre yeteri kadar uzatacağız. Sonrasında birlikte örmeye devam edeceğiz. Toplamda 9 sıra ikili trabzanımızı ördük. Sıramızın sonundayız. Burada son trabzanımızı da ördükten sonra baştaki 1, 2, 3. zincire dokunmuyorduk. Burada ilk trabzanın tepe boşluğuna batarak ilmek çıkarıp diğer ilmeğimizden kaydırıyorduk. Bu noktada bir tane zincirle bu kısmı sıkılayacağız. Sonrasında dikmek için şöyle birazcık ip bırakıp ipimizi keseceğiz.
Keseceğiz.
Yeteri kadar ip bıraktıktan sonra burada ipimizi kesiyoruz. Ve şöyle bir dikiş iğnesi kullanacağım. Ondan önce zincir çektikten sonra kestiğim ipi bu noktadan çıkarıyorum. Bu şekilde çıkardım ve ipimin ucunu iğneme takıyorum. Şimdi artık dikme işlemine geçeceğiz. Burada dikiş işlemine geçmeden önce elimizle mutlaka çantamızı düzleyelim. Şöyle ördüğümüz zaman bozuyoruz. Hem esnekliğini alalım hem de elimizle mutlaka bu şekilde düzleyelim. Şimdi düzleme işleminden sonra dikme işlemine geçeceğiz. Şu şekilde ayarlıyoruz kenarlarını. Burada 1-2 ilmek şöyle kaydıracağız içeriden. İpimizi yürütelim.
Bu çünkü birleştirme noktası tam bu köşeye gelmiyor. Ördüğümüzde birazcık birkaç santim kayabiliyor. Bunun için şöyle mutlaka düzleyelim. Evet, bu noktaya geldik. Şimdi burada şöyle ilmekleri karşılıklı batarak birleştirme yapacağız. Sarma dikiş yapacağız. Klasik dikme işlemi. Trabzanların tepe boşluklarına batıyoruz karşılıklı. Bu şekilde batıp karşılıklı gelecek şekilde ilmekleri batıp dikişimizi yapıyoruz. Bu şekilde dikerek sıra sonuna kadar ilerliyoruz. Sıramızın sonuna geldik. Son olarak karşılıklı trabzanların tepe boşluklarına batarak dikişimizi yapıyoruz. Bunu yaparken de çok sıkı sıkı yapmayalım. Birazcık yani şöyle 1-2 santim bakın olacak şekilde yeterli oluyor ki güzel bir görüntü olsun. Trabzanlarla uyumlu olsun. Böyle son boşluğa da batıp bu noktayı bitiriyoruz. Sonrasında ipimizi burada şöyle ara noktalardan geçirerek gizleyeceğiz. Bu rafya ip sert bir rafya ipti. Örerken çok elimi acıtmadı. Kağıt ip gibi düşünebilirsiniz ama kağıt ip kadar acıtmadı. O yüzden kalıplı bir ip olduğu için şöyle birkaç noktadan geçireceğim ve ipi içeri doğru alacağım. Bakın örgünün modeli bozmadan aralardan geçirerek ipimizi gizleyeceğiz.
Şöyle aralardan ipimizi geçirelim. Şimdi bu noktada fazla kalan ipi kesip çıkarıyorum. O ip içeride kalacak. Neden? İçeride astar var zaten. İp hiçbir şekilde çıkmayacak. Şöyle fermuarı da açmıştım. Mutlaka elimizle bu şekilde düzleyelim. İçi de astarlı. O kadar pratik ki böyle fermuarlı, astarlı vesaire uğraşmadan hemen çantanızı bitirmiş oluyorsunuz. Bakın bu şekilde tamamlamış olduk. O kadar kolay ki yapımı. Ben sade bir model istedim. O yüzden sadece trabzan çalıştım ama sizler daha farklı modellerde çalışabilirsiniz. Bu kitlere her model olur. İstediğiniz her modeli çalışabilirsiniz. Buradaki şimdi ben çıkarmıştım örerken kolaylık olsun diye ve takıyorum. Evet, çantamızı bu şekilde tamamladık. Burada 100 gram ipten ikincisinden çok az kullandım. Yani yaklaşık 120 gram diyebilirim. 120 gram rafya ip kullandım. İthal bir rafyaydı. Kullandığım ip sert bir yapısı vardı. Ama örmesi çok zor değildi. Çantamızın yapımı da bu kadar. Umarım sizler de beğenir ve denersiniz. Yapacak olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Videomuzu beğenmeyi, yorum bırakmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.